Merhabalar, A B D'nin saldırılarında İran'ın nükleer tesisleri zarar gördü mü görmedi mi tartışması sürerken bugün İsrail Hayom gazetesi geçmiş olduğu haberde İsrail ve A B D İran'dan tüm zenginleştirilmiş uranyumunu teslim etmesini talep etti. Aksi halde yeniden saldırı düzenleyeceği uyarısında bulundu deniliyor. Ayrıca New York Times gazetesi de geçmiş olduğu haberde İran'ın dini lideri Ali Hamaney, İsrail'in suikast düzenleyeceği endişesiyle ateşkese rağmen gizlendiği yerden çıkmıyor dedi. Ve Hamaney de bu haberlerin ardından yapmış olduğu açıklamada sahte Siyonist rejim karşısında elde edilen zaferden dolayı tebriklerimi sunuyorum. A B D Siyonist rejimin tamamen yok olacağını düşündüğü için doğrudan savaşa girdi ama bu savaştan hiçbir kazanım elde edemedi. Bu cephede de İslami Cumhuriyet kazandı ve Amerika'ya sert bir tokat indirdi diyor Hamaney. Ve ayrıca İran savaşın bilançosuna dair de peş peşe dün gece saatlerinden bu yana açıklamalarda bulunuyor. İran, İsrail'in on iki günlük saldırılarında altı yüz yirmi yedi kişinin hayatını kaybettiğini, dört bin sekiz yüz yetmiş kişinin ise yaralandığını duyuruyor. Ve ayrıca İran ordusu, Besiç ve devrim muhafızları İsrail ile yapılan on iki günlük savaşta otuz generalin yaşamını yitirdiğini duyuruyor. Bunlar üst düzey aslında komutanlar ve hayatını kaybeden generallerin ismi İran medyası tarafından dün tek tek açıklandı. Ayrıca on iki günlük İsrail saldırıları sonucunda hava savunma biriminde görevli otuz beş askerin hayatını kaybettiği de açıklandı. Ki tüm bunlarda yani beraberinde sürerken Netanyahu İran'a yönelik zafer kazandık diyor. İran'a baktığınızda İran zafer kazandık diyor ve karşılıklı yer yer tehditlerde devam ediyor. Şimdi Netanyahu ile Donald Trump'ın ateşkes kararı sonrası yapmış olduğu telefon görüşmesi paylaşıldı medyayla ve Netanyahu ile Trump'ın İran ile ateşkesten hemen sonra yaptığı telefon görüşmesinin detayları şu şekilde. Şimdi Trump uçak dolusu bomba attınız diyor. Netanyahu doğru değil, o bombalar ateşkesten önce atıldı diyor. Donald Trump da Netanyahu'ya umurumda değil, uçaklara dönmelerini söyle. Ayrıca benim de hakkımı teslim et. İran'ın attığı füze kasıtlı değildi, bir yere düşmedi, isabet de etmedi diyor. Ve Netanyahu Donald Trump'la bu telefon görüşmesinin ardından ateşkes kararına saatler içerisinde uyuyor. Ha bu görüşmeyi de Reshet on üç ajansı bugün dünya basınına sızdırdı. Ayrıca Suriye'ye ilişkin de önemli gelişmeler var. Şimdi Suriye'de Bilindiği üzere iki gün önce Mar Elias Kilisesi'ne bir intihar saldırısı gerçekleşmişti. Ve bu intihar saldırısı nedeniyle yirmi üç kişi hayatını kaybetti, altmış beşten fazla insan yaralanmıştı. Her ne kadar Suriye İçişleri Bakanlığı bu bir intihar saldırısı ve bunu IŞİD düzenledi dese de El Sünne isimli bir örgüt üstlenmişti ve o örgütün o açıklaması sonrası tekrar Suriye İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Nurettin Baba açıklamalarda bulunarak e, söz konusu El Sünne örgütü aslında IŞİD'in saldırılarını örtme amaçlı yapmış olduğu bir açıklama. Böyle bir örgüt yok. IŞİD kendi suçlarını örtmeye çalışıyor demişti. Şimdi Mar Elias Kilisesi'ne yönelik gerçekleşen saldırı nedeniyle Kamışlo'da bir araya gelen yüzlerce Hristiyan Şam'daki hani kiliseye gerçekleştirilen saldırıyı protesto etti. Ve ayrıca İçişleri Bakanlığı, yani Suriye'nin İçişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamaların detayında bu IŞİD'liler, yani canlı bomba saldırısını düzenleyenler El Hol kampından geldi demişti. El Hol kampı da hala S D G'nin kontrolünde. S D G de bugün uzun bir açıklama yaparak bu iddiayı yalanladı, doğru değil dedi. Hatta şöyle özetleyeyim. Suriye Demokratik Güçleri S D G, Suriye İçişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün Mar Elias Kilisesi'ne yönelik canlı bomba saldırısını gerçekleştiren kişilerin Hol kampından geldiği yönündeki iddialar tamamen asılsızdır. Çünkü El Hol kampında hiçbir savaşçı bulunmamaktadır. Hani savaşçılar cezaevinde diyor S D G ve El Hol kampında sadece kadınlar ve çocukların kaldığını ve yani özetle El Hol kampında gerçekleş, e, kalanlar bu saldırıyı gerçekleştirebilecek insanlar değil diyor S D G. Ve ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan da NATO zirvesi dönüşü hem Suriye'ye ilişkin hem DEM Parti hem de sürece ilişkin kritik açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ile A B D'yi kalkındıracak adımları hayata geçirmeye çalıştıklarını belirterek Suriye başta olmak üzere bölgesel konularda özellikle Suriye Demokratik Güçlerine dair hassasiyetlerimizi Amerikan tarafına her düzeyde net bir şekilde ilettik, iletiyoruz. Türk-Amerikan ilişkileri dönemsel farklılıklar gösterse de her zaman stratejik öneme sahip olmuştur. Sayın Trump ile yürütülen yapıcı temaslar bazı zorlu konularda anlayış köprülerinin kurulmasına da imkan tanımıştır. Sayın Trump ile Riyad'daki buluşmada ki biz de davet edilmiştik fakat gidemedik. Sonra çevrim içi katıldık. Böylesi bir durum olmuştu. Yani Suriye konusu bizim için çok önemli diyor Erdoğan ve Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yaparak Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarına şöyle devam ediyor.
Maalesef son yıllarda bize yansıyan Suriye'deki olumsuzluklar ve acılar oldu. Bu dönemde gerek Dışişleri Bakanım, gerek Savunma Bakanım, gerek İstihbarat Başkanım sürekli olarak Suriye ile yoğun bir irtibat halinde oldular. Suriye'nin yeniden bir ve bütün hale gelmesi, istikrar ve huzurun inşa edilmesi için yeni yönetimi destekliyoruz. Yeniden bir ve bütün bir Suriye oluşturmanın olmazsa olmazı da toprak bütünlüğünün korunmasıdır. Bütün bunları sağlamak için Suriye yönetimi bütün silahlı grupların Suriye ordusu çatısı altında bir araya gelmesi ve Suriye'nin birlik, bütünlüğü için çalışmalarını hedefleyen adımlar attı diyor. Ve Suriye Demokratik Güçlerinin de bu fırsatı değerlendirmesi kendileri açısından doğru olandır diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ve sözlerinin devamında nitekim bugün Sayın Macron'la yaptığımız görüşmede de bu konuları etraflıca ele aldık ve Sayın Macron da özellikle Suriye ile olan ilişkilerde daha aktif rol alacağını özellikle vurguladı. Bu konularla beraberce neler yapabiliriz? Bunları da kendileriyle konuştuk. Hatta Kıbrıs'ı konuştuk. Kendisi Gazze konusunda İsrail ile görüşeceğini ayrıca söyledi. Biz de bu adımı atarsan buna müteşekkir oluruz dedik. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan terörsüz Türkiye hedefine ilişkin de sürecin planlandığı gibi gidip gitmediği sorusuna işte silah bırakma konusunda somut adımların görülüp görülmediğine, İran'la ilgili ortaya çıkan yeni durum karşısında yeni denklemin, hani bunlar terörsüz Türkiye sürecinin nasıl bir yansımada hani bulunacak, bu süreci nasıl okuyorsunuz diye kendisine sorulunca Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle cevap veriyor. Diyor ki Cumhur İttifakı olarak terörsüz Türkiye hedefine yönelik çalışmaları dış etkilerden uzak tutmaya gayret gösteriyoruz. Ve yapıcı, kararlı, sabırlı ve iyimser bir şekilde yola devam edildiğini ifade etmeliyim diyor. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan sözlerinin devamında önümüzdeki günlerde DEM Parti heyetiyle görüşeceğim dedi. Ve DEM Parti heyetiyle önemli başlıkların olduğunu vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ayrıca DEM Parti heyeti de bugün Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüştü ve onlar da yapmış olduğu açıklama da hem Erdoğan'la görüşeceklerini hem de Öcalan'la görüşeceklerini açıkladı. Süreçte tekrar bir hızlanma aslında söz konusu gibi yapılan açıklamalara baktığımızda bundan sonra aslında silah bırakma evresi nasıl şekillenecek, nasıl yürüyecek, yani adresler mi verilecek işte silahların bırakılması için, bunlar konuşulacak gibime geliyor. Elbette detaylar yani belli oldukça tekrar konuşup tekrar aktarırız. Ayrıca A B D'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack da Al Arabiye'ye yapmış olduğu açıklamada A B D'nin Suriye'nin yeni hükümetine kendini kanıtlama fırsatı vermeye istekli olduğunu söyledi.
Ve Thomas Barrack, Suriye'deki önceliğimiz refah ve güvenliktir ve yönetim şekline müdahale etmiyoruz diyor. Ve Barrack, A B D'nin Suriye'de IŞİD ve diğer terör tehdidine karşı mücadeleye odaklandığını da sözlerine ekleyerek amacımız Suriye hükümetini İran destekli gruplardan korumak diyor. Ve Al Arabiya'ya Trump ve Muhammed bin Selman arasındaki bağların öneminin altını çizerek <clears throat> bu ilişkinin bölgenin istikrarın anahtarı olduğunu da söylüyor. Ve Amerika ve Suudi Arabistan arasındaki ortaklık tarihi ve eşsizdir diyerek A B D ve Suudi Arabistan'ın terörle mücadele için birlikte çalıştığını da sözlerime tekrar eklemeliyim diyor A B D'nin Suriye özel temsilcisi de yapmış olduğu açıklamada. Aslında Suudi Arabistan'ı överken bir taraftan Suudi Arabistan'ın Suriye konusundaki rolüne de dikkat çekmeye çalışıyor. Ee, A B D'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack. Gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya ve dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve kanala abone olduktan sonra bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.